Merhabalar. Burası Konya'nın Meram ilçesinde yer alan anıt bölgesi diye tabir edilen, yan tarafında da 100 yıllık bir Gazi Lisesi'nin bulunduğu Tahir ve Zühre, yani ünlü aşıklar Tahir ve Zühre'nin cami ve türbesi. Buranın yapımı 13. yüzyılda, yani yaklaşık olarak 700 yıl olmuş. Ama restore 1991 yılında yapılmış. Küçük bir yer. Şöyle ferah bir bahçesi var. Banklar yapılmış. Geziyoruz bu tarafa doğru. Türbe dikdörtgenimsi bir yapıda tuğlalarla çevrili. Sağ tarafta bir şadırvanı bulunuyor. Ağaçlar arasında bir yer. Dönemin yapısını anlatan bir pencere yapısı var. Kalın, 700 yıl olmuş. Az mı? Bir yapısı var. Burası Konya merkezde yer alıyor. Tam merkezinde. Zaten bu bölge bayağı kalabalık. Yani şehrin merkezi olmasına rağmen bu Tahir ve Zühre türbesi Konyalılar tarafından bile çoğunlukla bilinmiyor. Burayı bilen çok az insan var.
Peygamber Efendimizin soy ağacı.
Evet, şeceresini koymuşlar.
Girelim içeri.
Şimdi eğer açıksa içeriye girelim.
Hı. Değil mi? Hı.
Biraz zor açtık ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası kadınlar bölümü herhalde.
O yukarıdaki tuğlalı bölge burada da devam ediyor ve tavan da gerçekten çok güzel bir işçilikle yapılmış.
Evet.
Harika bir yapısı var.
Buraya ışık tutmak lazım Bülent. Şu şey ışığı.
Flash mı?
Flash.
Çekinmiyorum, resim çekiyor.
Ha, siz buyurun.
Flashla siz namazını.
Burası.
Evet.
Buraya çalışma.
İçeride ibadet edenler olduğu için sessiz dolaştık. Burada da bir bölme var ama bu tarafa girilmiyor. Bu şekilde küçük bir hem cami hem türbe. Tahir ve Zühre'nin mezarlarının bu türbenin altında olduğu söyleniyor. Dediklerine göre buraya gömülmüşler. Daha sonra üzerine bu türbe yapılmış 13. yüzyılın sonlarına doğru. Hatta bizim düşüncemiz bu kapının arkasında, karşıdaki kapının arkasında olduğu yönde mezarlarının. Ama kilitli olduğu için tabii içeriye giremiyoruz, göremiyoruz. Ama buraya kadar geldik.
Bu da caminin girişi.
Yani belki de altındadır, gerçekten altındadır. Ama en azından yapılan araştırmalar Tahir ve Zühre'nin mezarının burada olduğunu gösteriyor. Burası için yani gerçekten önemli tarihi bir yapı. Bize de gezmek nasip oldu. Gerçekten mutlu olduk. Çünkü hani tarihimizde en ünlü iki aşıktan biri olan Tahir'le Zühre'nin mezarlarını ziyaret edebilmek veya türbesini ziyaret edebilmek güzel bir şey. Konya'ya gelirseniz pek bilinmiyor ama en azından küçük bir araştırmayla bulursunuz diye düşünüyorum.
Merkezde
Evet, merkezde bu şekilde. Hemen yanında Gazi Lisesi var.
Zafer civarı.
Evet, Zafer civarında. Oradan da bulabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.